Sağlıklı Yaşa programına hoş geldiniz. Bu hafta konuğumuz Doçent Doktor Serhat Mutlu ile protez cerrahisi üzerine bir program yapacağız. Serhat Hocam, protez cerrahisi nedir?
Protez cerrahisi aslında günümüzde çok sık yaptığımız tedavi yöntemlerinden birisi. Özellikle yaşlılıkla beraber artan omuz, kalça, diz gibi büyük eklemlerin artık son aşamaya gelmiş, fonksiyon görmeyen, hastanın ciddi manada hayat kalitesini düşüren rahatsızlıklarda birçok konvansiyonel tedavi yöntemi denendikten sonra yapılan bir uygulamadır. Tabii yaş ve ömür de uzadıktan sonra bir takım travmalar artıyor, romatizmal hastalıklar artıyor. Bununla beraber nasıl vücudumuzun her yerinde bir yaşlanma süreci var, eklemlerimizde de böyle bir yaşlanma süreci görüyoruz. Tabii bu protez cerrahisi son aşama değil ama artık bütün tedaviler, biyolojik tedaviler denendikten sonra hastanın hayat kalitesi çok bozuldu ise o zaman o bozulan eklemi tanı ve teşhisten sonra evrelendiriyoruz. Bu evrelendirmeden sonra dördüncü aşamaya, yani son aşamaya geldiyse bu eklem artık fonksiyon görmüyor demektir. Bu da hastanın hayat kalitesini çok düşürdükten sonra biz artık Amerika'da bile 100 yılın ameliyatı seçilmiş bütün ameliyatlar içerisinde bu ameliyatı uyguluyoruz. Hasta artık yeni bir eklemle hayatına devam ediyor.
Peki en sık hangi eklemlerde tercih ediyoruz bu ameliyat tekniğini hocam?
Özellikle diz eklemi, kalça eklemi, omuz eklemi, yine daha nadir olmakla beraber ayak bileği ve el bileği, dirsek ekleminde de tercih edilen bir tedavi yöntemi.
Peki bu protez kimlere uygulanabiliyor?
Protez aslında bize en sık sorulan sorulardan birisi bu. İşte bu yaşta olur mu? Benim yaşım daha erken gibi bir durum değil. Burada yaştan ziyade hastalığın evresi çok önemli. Yani bir hasta belki 80 yaşında olabilir ama 40 yaşında bir hastanın ekleminden daha iyi bir ekleme sahip olduğu için ameliyata gerek olmayabilir. Ama çok erken yaşta bir travmaya maruz kalmıştır, bir romatizmal rahatsızlık geçirmiştir, eklem deforme olmuştur, artık fonksiyon görmüyordur. Tabii ki burada da hasta özelinde değerlendirip yaştan bağımsız olarak bu tarz hastalarda eklem kireçlenmesi o ekleme özel değerlendirildikten sonra tabii ki bunu bir ortopedi hekimi bir fizik muayene ile daha sonra destekleyici röntgen gibi, MR gibi, tomografi gibi yöntemlerle aslında protez cerrahisine ihtiyacı olduğuna karar verdiğinde bu hastalara uygulanabilmektedir.
Aslında hastalar da kendileri artık o ekleminin bir fonksiyonu olmadığı kanaatine vardıktan sonra ameliyatı çok geciktirmeden olmasında fayda var, değil mi?
Biz hastalara şöyle diyoruz, yani ameliyata aslında siz ihtiyacınız olduğuna kalben inanın. Yani siz karar verin. Çünkü hastanın artık yol yürüme mesafesi çok azaldı ise, gece bu eklem ciddi manada ağrıdan dolayı hastayı rahatsız ediyor, hatta gece uykudan uyandıran ağrılara neden oluyor ise, ağrı kesici içmesine rağmen ağrıları geçmiyor ise bir bakıma hasta kısır döngüye giriyor. Kısır döngüye girdiğinde ne oluyor? Hastanın sosyal hayatı kısıtlanıyor. Mobilizasyonu kısıtlanıyor. Bir seyahate gitme durumu kısıtlanıyor. Bu nedenle hasta zaten bunu bize artık kendisinin ihtiyacı olduğuna karar vermiş bir şekilde geliyor. Tabii biz de hastayı her türlü bilgilendirdikten sonra ameliyata tabii ki beraber karar veriyoruz.
Kalça protezinde hangi yöntemleri kullanıyorsunuz hocam?
Kalça tabii bizim en sık yaptığımız protez cerrahilerinden biri. Bu eklem tabii ki çok travmaya maruz kalabiliyor, çok kullanıma maruz kalabiliyor. Sağlıklıyken belki bunun çok farkında olamıyoruz. Tabii kalça eklemindeki cerrahi yöntemler de çok gelişti. Özellikle günümüzde minimal invazif cerrahileri kullanıyoruz. Şimdi protez derken tabii ki daha detaylı bir açıklama yapacak olursak yarım protezler, parsiyel protezler ya da total protezler diye adlandırdığımız, yani sadece o femur başı dediğimiz kalça topuzunun değiştiği ama bir kireçlenme süreci var ise üst tarafta yuva dediğimiz asetabulumun kısmının da değiştiği minimal invazif yöntemlerle yaptığımız total protezler var. Sadece protez kireçlenmede mi yapılıyor? Hayır, bir hastanın kırık geçirmesi sonrasında da eğer kırığın tipi uygun ise, kendi kemiğini kaynatamayacak bir kırık yapısına sahip ise o zaman parsiyel protezler de yapılabiliyor. Ama hani çimentolu var, çimentosuz protezler var. Yine aynı şekilde ama kesin minimal invazif yöntemlerle hastanın da bir an önce normal hayata dönmesi için çok etkili yöntemler. Bu şekilde kalça protezini uyguluyoruz.
Bir kısmi protez dedik, tam protez dedik. Dizde de gene aynı şekilde bunu neye göre karar veriyoruz diz protezlerinde özellikle?
Özellikle hasta hekimine başvurduğunda yapılan fizik muayenesi sonrası hastanın hangi kompartmanında, yani dizin hangi bölgesinde kireçlenme var mı diye ek tetkikler, boy grafileri, bazı ölçümler, hangi tarafın eklem aralığı daralmış, hangi tarafta bir kıkırdak harabiyeti daha fazla. Yine burada hastanın yaşı da tabii çok önemli. Ona göre tabii ki dizde de parsiyel protezler, unikondüler dediğimiz, patellofemoral dediğimiz ya da komple tüm 3 kompartman dediğimiz komple protez yaptığımız hastalarda oluyor. Yani burada hastanın ihtiyacına yönelik, daha sonra bu ameliyatı yaptıktan sonra ne kadar bu protezin ömrü olur ya da yaptığınız unikondiler protez 2-3 sene sonra diğer kompartmanlara da ihtiyaç olacak mı? Bunu mutlaka hekim zaten ek tanı yöntemleriyle, kıkırdak ölçümleriyle karar verecektir. Eklem harabiyetine göre ya da hastada bir deformite var, sadece izole belli bir noktada kireçlenme var ise o bölgeye yönelik hem deformiteyi düzeltici hem de kireçlenmeyi önleyici protez tipleri hekim hasta ile konuşarak buna karar vermektedir.
Omuz protezi hakkında hangi evrede yapıyoruz, kimlere yapıyoruz?
Yine omuz protezinde de çeşitli tedavi yöntemleri var. En sık bizim gördüğümüz rotator kaf dediğimiz oradaki adelelerin artık ihmal edilmiş tedavileri sonrası orada da bir artroz geliştiyse, artık oradaki bağlar tamir edilemeyecek düzeye geldiyse rotator kaf artropatisi dediğimiz bir durum söz konusu oluyor. Burada da mesela reverse omuz protezi, ters omuz protezini çok sık kullanıyoruz. Yine aynı şekilde bir kırık sonrası protez uygulaması yine olabilir. Yine orada omuz tabii çok kompleks bir eklem. Oradaki kas yapılarının durumu, kas dengesinin durumu, yumuşak dokunun durumu da protez tercihinde çok bizim yol almamızı sağlıyor. O nedenle omuz tabii daha nadir diz ve kalça eklemine göre ama ciddi manada hayat kalitesini düşürüyor bu tarz bir kireçlenme olduğunda. Sonuçları çok yüz güldürücü omuz ekleminde de protez ameliyatları.
Yine eklem hareket açıklığını tama yakın sağladığımız bir ameliyat tekniği.
Tabii.
Peki bu protez ameliyatlarından sonraki iyileşme süreci hakkında da bahsedecek olursak.
Tabii protez ameliyatları ortopedinin büyük ameliyatları.
Yani hastalar hep soruyor, kaç gün yatacağım, yataktan kalkmayacak mıyım, ameliyat kaç saat sürecek?
Evet. Ameliyat kaç saat sürecek? Şimdi bu süreçler aslında çok titiz hazırlık süreci gerektiren süreçler. Protez cerrahisinden önce mutlaka bir hazırlık sürecinden hekimi hastayı geçirmek zorunda. Burada vücudunda bir enfeksiyon var mı? Hemodinamisi bu ameliyata uygun mu? Bunu tabii sadece biz değil, ameliyat olacağı hastanedeki bir ekip aslında değerlendiriyor. Bunun içinde anestezi doktoru var, dahiliye doktoru var, gerekirse kardiyoloji diğer branşlardan da konsültasyon istenerek yapılan bir hazırlık süreci var.
Eğer bu hazırlık sürecini protez cerrahisinde iyi yapmaz iseniz daha sonra hani hep sık karşılaşıyoruz, başka merkezlerde olmuş ama hazırlık süreci iyi yapılmayınca çeşitli halkın da tabii ki korktuğu komplikasyonlara gebe bir ameliyat aslında.
Protezi kabul etmediği gibi.
Tabii. Şimdi eğer bu hazırlık süreci sağlıklı bir şekilde yapılır ise siz daha sonra oluşabilecek enfeksiyon gibi, emboli gibi, kemik kalitesinin değerlendirilmesi doğru yapılmazsa gevşeme gibi sıkıntılardan da aslında büyük ölçüde kurtulmuş oluyorsunuz. Bu süreç bir ameliyathanede yapılan bir işlem. Daha öncesi dediğim gibi belki bir hafta öncesi bir hazırlık sürecimiz oluyor. Orada dediğim gibi bu bir ekip çalışması. Hasta ameliyata hazır ise biz ondan sonra zaten ameliyat gününü alıyoruz. Ameliyat günü genelde sabahına hastayı biz yatırıyoruz. Bazen bir gün önce hastanın özelinde değerlendirilip tabii ki bu protez ameliyatı öncesi hastaneye yatışı oluyor. Protez ameliyatı genelde hastaların da sık sorduğu bir soru olduğu için ona da cevap vereyim. Bizim işlemimiz, yani biz artık epey bir tecrübe kazandığımız için bu konuda 45 dakikalık bir süreç. Ama ameliyathaneye girdikten sonra hemen tabii ameliyatlar başlamıyor. Bir spinal anestezi mi, genel anestezi mi, o bölgenin temizliği, hazırlanması, steril halde masaların, setlerin açılmasından sonraki süreçte ve sonrasında hastanın cerrahi işlem bittikten sonra uyanması ya da derlenmesi, dinlendirilmesi gereken bir süreç olduğu için hani hastanın ameliyathaneye girip odasından çıktıktan sonra tekrar odasına gelmesi 1,5-2 saati bulabilen bir süreç. Tabii ki ameliyat iyi bir hazırlık, iyi bir ameliyat süreci sonrası, planlaması sonrası buradaki sabah yaptığımız hastaları biz genelde akşam mobilize ediyoruz. Bu da yine aslında mobilizasyon da birçok komplikasyonun görülmesini engelleyen, basit gibi gözükse de aslında çok önemli yeri olan rehabilitasyonun başlangıcı şeklinde düşünülebilir. Hemen aynı gün akşamına yaptığımız hastayı ertesi gün sabah hemen mobilize ediyoruz.
Peki bu koyduğumuz protezlerin bir ömrü var mı? Hastanın yaşına göre mi protez tercih ediyoruz? Bu konularda da çok sık sorular geliyor.
Evet. Şimdi protez cerrahisi tabii yıllar içinde çok ilerledi. Kullanılan malzemelerin kalitesi çok değişti. Hatta bu protez malzemelerinin tasarımında da bir Türk hocamız var. Biliyorsunuz Boston'da Orhun Hoca. Bu Orhun Hoca'nın mesela eskiden ameliyat sonrası çok iyi bir teknikle yapmış olmanıza rağmen bir polietilene bağlı lizisler gözüküyordu. Bu mesela artık gözükmüyor. Çünkü özel bir şekilde o yüzeyde kayganlığı sağlayan bir malzeme bilimi var aslında. Bu malzeme bilimiyle Bu erken gevşemeler önlenmiş oldu. Dolayısıyla kullandığımız malzemeler genelde kobalt, krom ve titanyum alaşımı. Yine yüzey kısımları seramik ve E vitamini emdirilmiş, sertleştirilmiş polietilenler olduğu için eğer uygun bir teknik ve açıyla bu ameliyat yapıldı ise aslında birçok eskiden işte bu protezin ömrü 10 senedir, daha erken ameliyat için gibi dediğimiz durumlar protezin artık ömrünün kısa gibi düşünmek aslında uygun değil. Aslında ömürlük oluyor artık. 20-25 seneler artık günümüzde çok sık gördüğümüz protez ömürleri. O nedenle hastalar eğer ihtiyacı var ise yaştan ziyade önündeki bir 20-25 sene kaliteli bir ömür geçirmek birçok şeye değer. O nedenle malzeme kalitesi çok arttığı için tabii burada hekiminize mutlaka danışın. Zaten hekim sizi bilgilendirecektir ama birçok şeyde olduğu gibi burada da protezin markası çok önemli. Belli başlı markalar var. Tabii zaten biz kliniğimizde en iyi markaları kullanıyoruz. Bu en iyi markaları kullanıldığından emin olduğumuz sürece, yapan ekip de iyi olduğu sürece bu protezler uzun ömürlüdür.
Aslında sayın seyirciler burada ben de araya girmek istiyorum. Burada başarıyı etkileyen malzemenin kalitesi,
Evet.
iyi bir ekip, iyi bir hastane ve iyi bir hasta olduğu zaman masanın dört ayağı tamamlanmış oluyor ve iyi bir sonuç kaçınılmaz oluyor.
Şöyle düşünmemek lazım. Ben gittim bir yerde ameliyat oldum. Şimdi bunun öncesindeki hazırlık süreci iyi yapılmaz ise, kullanılan malzeme kalitesinde sıkıntı var ise, yapan ekibin tecrübesinde bir eksiklik var ise, olduğunuz sonuçta bir hastanede bu ameliyat oluyorsunuz. Olduğunuz hastane şartlarını tabii hastanın bilmesi mümkün değil. Yani burada hekiminize bir güven sağladıysanız mutlaka zaten bizim hastalarımıza referanslı geliyor. Siz ameliyathane ortamını bilemezsiniz, sterilizasyon şartlarını bilemezsiniz. Daha sonrasındaki ilaç tedavilerinin düzenlenmesi aşaması çok önemli. Rehabilitasyon aşaması çok önemli. Yani bir bütün düşünmek lazım. Yani sadece benim ameliyatım iyi oldu mu?
Ameliyatı yaptığında bilmiyor.
Hayır. Öncesi hazırlık iyi oldu mu? Sonrası iyi oldu mu? Rehabilitasyon süreci. Bunlar bir bütün. Bunlar eğer hakikaten kaliteli bir şekilde yapılır ise sonuç mükemmel oluyor.
Son zamanlarda gelen şöyle bir soru da çok sık karşılaşıyoruz. Robotik cerrahi. Robotik cerrahide de hocam aynı protezi mi koyuyorsunuz?
Şimdi evet, bu da maalesef.
Ameliyatı robot mu yapıyor hocam?
Evet, şimdi şöyle, aslında robotik cerrahide aynı kesiyle ameliyat yapıyoruz. Kullanılan malzeme aynı malzeme. Yalnız
Dışarıdan bir kol yapmıyor değil mi hocam?
Hayır, onu mutlaka yani ama şunu bilmek lazım. Robotik cerrahiye bence uygun olan hastalar var, uygun olmayan hastalar var. Uygun olmayan hastalardan kastım şu. Bir kere maliyeti çok arttırıyorsunuz. Aynı protez konmasına rağmen.
Evet.
Öncesi aynı hazırlık süreci var. Hastanede kalış süreci aynı, rehabilitasyon süreci aynı, kullanılan malzeme aynı. Ama bilin ki robotik cerrahide bir kere ameliyat süresi çok uzuyor. Kullanılan malzeme aynı malzeme ise ben maliyet ve ameliyat süresinin uzamasını düşündüğümde, kar zarar hesabı yaptığımda çoğu hastada robotik protezin aslında çok uygun olmadığını düşünüyorum, şahsi fikrim. Çok ileri bir deformitesi olur, bir uzunluk farkı olur. Bu tarz durumlarda robotik cerrahi biz de sık kullanıyoruz. Ama robotik cerrahi bir tercih. Hastaların da bazen belki bilinçli, belki bilinçsiz istekleri oluyor. Çoğu zaman hatta biz aydınlattığımız zaman hocam ben de gerek yokmuş, ameliyat sürem de daha kısa sürecek, enfeksiyon riskini niye arttırayım? Sonuçta bir
Yani daha az kanama, daha az ameliyat, daha az kesi, daha az gibi.
öyle bir şey yok. Yani bu robotik cerrahi ile endoskopik cerrahi karıştırılıyor maalesef. Tabii ki batın uygulamalarında mesela laparoskopik işlemler robotik olarak yapılıyor ürolojide, genel cerrahide. Bir deliklerden yapılan ameliyatlar ama bizde zaten yine kesinin büyüklüğü aynı olduğu için yani robotik cerrahi sanki bir endoskopik cerrahiymiş gibi lanse edildiği için bir yanlış bilgilendirme, yanlış bir algı var.
Nasıl ediliyor?
Tabii ki teknolojiye karşı değiliz. Mutlaka biz de en son teknolojileri kullanıyoruz ama uygun hasta var, uygun olmayan hasta var. Sonuçların karşılaştırdığımızda çoğu zaman bizim işlemimizin ne kadar uzarsa bir cerrahi süreç, bu herhangi bir cerrahi olabilir, bir kere enfeksiyon riskini arttırıyorsunuz. Tabii ki yapılan çalışmalar literatürde bunu gösteriyor aslında, kanıtlıyor. Belli bir tecrübe deneyiminden sonra robotik cerrahi hakikaten bazen külfet oluyor. O nedenle hekiminiz zaten bu konuda size doğru bilgiyi verecektir. Ama bir endoskopik cerrahi olmadığını bilmek lazım.
Burada cerrahın tecrübesi çok önemli sayın seyirciler. Komplikasyon ve risklerden bahsedecek olursak protez ameliyatlarında riskler nelerdir? Bunları önlemek için neler yapıyoruz?
Evet. Şimdi bazen hastalar bize şöyle soruyor. Hocam %100 garanti veriyor musunuz? Şimdi şunu mutlaka sayın seyircilerin bilmesi gerekiyor. Hiçbir tıbbi müdahalede %100 garanti diye bir durum yoktur. Zaten öyle bir garanti veren yerden bence kısa sürede uzaklaşmak lazım. Neden? Şimdi en basit içeceğiniz bir ağrı kesici bile size yan etki yapabilir. Sonuçta bu bir büyük bir cerrahi işlem. Ama biraz önce başından beri konuştuğumuz iyi bir hazırlık süreci yapılır ise genel olarak bu ameliyatların %3 komplikasyon riski vardır. Yani bu ne demek? 100 hastanın 3'ünde Total komplikasyonlar görülebilir. Ortopedi ameliyatlarında çok korktuğumuz pıhtı oluşması, bu pıhtının emboliye dönüşmesi, bir enfeksiyon. Bu tarz durumlar zaten çoğu ameliyatta var. Ama siz iyi bir hazırlık süreci geçirdiyseniz, ameliyat esnasında ve sonrasında uygun ilaçlar bu komplikasyonlar olmasın diye yapıldıysa, erken mobilize olduysanız, rehabilitasyon süreci başarılı geçtiyse hakikaten yani biz şu an yok denecek kadar az bir komplikasyon oranı ile çalışıyoruz. Ama bunu şuna bağlıyoruz. Yani biz çok titiz çalıştığımız için yani belki bir hasta üzerinde bir hafta hazırlık sürecimiz geçiyor. Bütün tahliller teker teker bir heyet tarafından kontrol ediliyor. Hastada en ufak bir risk görsek gerekirse ameliyatı erteliyoruz. O riski bertaraf edici tedavileri organize ediyoruz. Ameliyat ve hastanede yapılan tedavileri birebir biz hemşire arkadaşlarımızla beraber başına durarak kontrol ediyoruz. Erken mobilizasyonu biliyorsunuz zaten biz yapıyoruz. Sonrasında evdeki süreçte yine ekibimizde olan fizyoterapist arkadaşlar bu süreci yakından takip ediyorlar. Yani hastanın belki çok basit bile göreceği bir pansuman yapılması ne olacak diyebileceği şeyde bile komplikasyona açık durumlar bunlar. Minimuma indirmenin öncesi hazırlık, daha sonrası yapılan tedaviler, ameliyathane ve hastanede yatış süreci ve sonrası rehabilitasyon kısmı ile çok ilgisi var. O nedenle komplikasyondan korkmamak lazım. Sonuçta yaşamak bir aslında birçok şeye gebe. Ameliyat olmazsanız da birçok şeyin komplikasyonu var. Yani o şekilde bir sosyal hayatınızın kısıtlanması, hareketsiz kalmanız da aslında birçok komplikasyona gebe.
Peki hocam, son olarak protez ameliyatı geçirecek hastalara neler tavsiye edersiniz?
Protez ameliyatı geçirecek hastalara mutlaka biraz önce siz de bahsettiğiniz tecrübeli bir ekip, doktor ekibiyle irtibata geçmeleri, mutlaka kullanılacak malzemenin en iyi kalitede bir malzeme mi, bununla alakalı bir sorgulama yapmaları, olacağı hastane tercihinde mutlaka zaten hekimler iyi bir hastanede yapacaktır ama bu ortamın steril olması, enfeksiyon riskinin düşük olması çok önemli. Sonrası tabii ki hekimin mutlaka verdiği ilaçların düzenli kullanılması, fizyoterapisiyle uyumu bir bütün olarak düşünmek lazım. Sadece ben ameliyat oldum bitti gibi düşünmemek lazım. Çünkü o öncesi hazırlık, ameliyat, ameliyattan sonraki o 4-6 haftaki fizyoterapi rehabilitasyon süreci bir ömür boyu hastamızı rahat ettirecek. Hekim ile uyumlu bir şekilde bu süreci götürürlerse çok yüz güldürücü bir tedavi yöntemi.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bir programın daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.